Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Kaya. Yepyeni bir eğitim serisiyle birlikteyiz. Bu eğitim serimizde C Sharp'ı en zeminden alıp ileriye doğru yeni projeler yapa yapa gideceğiz. İlk aşamada arkadaşlar C Sharp'ın kurulumunu yani Visual Studio'yu ve arayüzünü tanıtmayı hedefliyorum. Şimdi ilk aşamada arkadaşlar C Sharp nedir? Önce bir onu kavrayalım. C Sharp arkadaşlar birçoğunuz yani yazılımcılıkla ilgilenen çoğu insan tarafından bilinen bir programlama dilidir. Bu aslında C ile C++'ın karması diyebiliriz. Bunların etkileşimiyle aslında türemiştir. Ayrıca C Sharp Portable Language yani taşınabilir bir programlama dili olan Java ile pek çok açıdan da benzerlik taşımaktadır arkadaşlar. En büyük özelliği ise .NET, bunu sık sık duyacağız. .NET Framework platformu için hazırlanmış, yani tamamen nesne yönelimli bir programlama dilidir arkadaşlar. Yani nesneler önceden sınıflar halinde yazılıyor. Yani nesnelerimiz hazır sınıflar halinde. Programcıya sadece o nesneyi sürükle ve sonrasında nesneyi amacına uygun olarak çalıştır diyoruz biz. Microsoft tarafından geliştirilmiştir arkadaşlar. C Sharp, C++ ve Visual Basic dillerinde yer alan bazı tutarsızlıkları ortadan kaldırmak için aslında ortaya çıkmıştır. Ama kısa sürede nesne yönelimli diller arasında en iyiler kategorisine girmeyi başarmıştır arkadaşlar. Peki biz bunu nerede yazacağız programımızı? Visual Studio'da yazacağız arkadaşlar. Visual Studio'da oldukça yani benim en çok beğendiğim editörlerden biridir. Visual Studio Microsoft'un arkadaşlar bir tümleşik geliştirme ortamı yani IDE'dir aslında. Microsoft Windows Mobile, Windows CE, .NET Framework, .NET Compact Framework'ler tarafından desteklenir. Yani tüm platformlar için yönelilen bir kod belirleme, yerel kod ve Windows formlar oluşturma, web siteleri oluşturma, grafiksel arayüz oluşturma gibi işlemler yapabiliyoruz Visual Studio'da arkadaşlar. Hata ayıklayıcısının neredeyse tüm programlama dillerini desteklemesini oldukça elverişlidir Visual Studio'da. Yani C, C++, VB.NET, C Sharp, F# gibi programları çok güzel Hata ayıklayıcısıyla sıkıntıyı azaltabiliyor. Peki bunu nereden indireceğiz arkadaşlar? Şöyle geldim bakın tarayıcıma Visual Studio, bu linki sizinle paylaşırım. Microsoft.com. Buradan arkadaşlar Visual Studio diyoruz. Combination 2019'u alıyoruz arkadaşlar. Community 2019'u alıyoruz. Diğerlerine indirmeye gerek yok. Ben indirdim. Şöyle masa üstünde duruyor arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Evet diyoruz buraya. Devam. Burada Windows Studio Installer, bunu indirdiğimiz zaman arkadaşlar hem C Sharp için hem C için hem C++ için ayrı ayrı bir daha Visual Studio indirmemize gerek kalmıyor. Visual Studio Installer'ı indirdiğimiz zaman istediğimiz dil ile alakalı olan Visual Studio'yu indirebiliyoruz. Ben Unity'de kullandığım için hem Unity için indiriyorum, hem C için hem C++ için hem C Sharp için Visual Studio'yu kullanıyorum arkadaşlar. Bu indirme dosyaları tamamlansın, sonra devam edelim. Şimdi burada indikten sonra burada ne için kullanmak istiyorsanız aslında onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben Unity'de kullanacağım, kesinlikle seçiyorum. .NET tabii ki. Yani burada istediğinizi seçebilirsiniz. Unity ve .NET'i ben seçtim. Yükle diyoruz burada arkadaşlar. Yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani yükleme işlemi tabii ki birazcık sürüyor arkadaşlar. Yükleme işlemi de tamamlandıktan sonra bir proje oluşturarak işlemimize başlayalım arkadaşlar.